Bir dönemin daha öğrenci, veli ve okul işbirliği ile verimli e, geçmesinin haklı gururunu ve öğrencilerimizden az da olsa ayrı kalacağımızın hüznünü yaşıyoruz. Öğrencilerimize aileleriyle iyi bir vakit geçirmelerini e, ve tatillerinin iyi geçmesini diliyoruz.
Okulumu çok seviyorum. Karne aldığım için çok mutluyum.
Almila isminde kızım bu okulda öğrenci. Geçen sene yaz okuluna gönderdik. Bu sene normal eğitime e, başladık. Çok memnunuz. Sağ olsunlar. Okul idaremiz, öğretmenlerimiz çocuklarımıza çok ilgilendi. Bu, bu yüzden onlara da teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah tüm çocuklarımız için daha güzel, daha hayırlı günlerle devam ederiz.
Ee, oğlum Deniz bu okula getirdim. Buraya yirmi gün oldu geleli. Ankara'dan taşındım. Ee, araştırmalar sonucunda meraklı çocuklar e, anaokulunu tavsiye ettiler. Zaten kendim de geldim gördüm. Çok beğendim. Öğretmenler olarak, e, müdür olarak, servis olarak kaliteli bir hizmet, kaliteli eğitim. Okul yönetimine de bu yüzden çok teşekkür ediyorum.
İki çocuğumu bu Meraklı Çocuklar Anaokulu'na veriyorum ve iki yıldır oldu. İlk başta oğlumu verdim. Tabii ki biz daha önce başka bir kreşe vermiştik. Orada sorunlar yaşamıştık. Buraya geldikten sonra yaklaşık iki yılda çok memnunuz. Ben burada söyleyebileceğim Meraklı Çocuklar Anaokulu'na aslında bütün annelerin, bütün velilerin ya güvenle verebileceği bir yer olduğunu söyleyebilirim. Hem e, burada Deniz Hanım olsun, hem eşi olsun gerçekten özverili bir şekilde çalışıyorlar. Bütün çalışanlar özverili bir şekilde çalışıyorlar. Ve ben gördüğüm kadarıyla, izlemlerim kadarıyla hiçbir e, çalışan burada çocuklara seslerini yükseltme olsun ya da farklı bir davranışta olsun hiçbir zaman görmedim. Çocuk yani kendi bizim çocuklarımızı kendi çocukları gibi görüyorlar. Bu açıdan bütün velilere e, burayı önerebilirim.
Karnemizi aldık, çok mutluyuz. Karne aldığım için çok mutluyum. Okulumu da çok seviyorum.
Merhabalar, ben Meraklı Çocuklar Anaokulu'nun e, okul öncesi üç yaş öğretmeniyim. E, okulumuzdan kısaca bahsetmek isterim. Okulumuzdaki önceki hedefimiz çocukların kendilerini güvende hissedecekleri, hem eğlenerek hem de öğrenecekleri bir ortam sunmak. Bugün karne için toplanmış bulunduk burada. Çocuklarımız karne almanın sevincini yaşıyor.
Merhabalar, biz Meraklı Çocuklar ailesi olarak bugün karnelerimizi dağıttık. Okulumuzun psikolojik danışmanıyım ben. Çocuklarımıza, bütün çocuklara iyi tatiller diliyorum.